İsmim Furkan, e, Mekatronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, Mekatronik Mühendisliğinin yanında elektrik elektronik mühendisliğine yan dal yapıyorum. Mekatronik mühendisliği, makine mühendisliği, elektronik mühendisliği ve yazılım mühendisliğinin robot teknolojisi için gerekli olan kısımlarını ele alan bir mühendislik. Sabah yedide kalkıyorum genellikle. E, İşte bir ufak bir kahvaltı yapıp daha sonra durağa doğru yürüyorum. Duraktan otobüse biniyorum. Her sabah okula geldiğimde güvenliklere bir selam veriyorum. Nasılsınız abi, günaydın. Çünkü onlara selam vermek günümü de güzel açıyor benim için. Her gün bir laboratuvarımız oluyor çünkü mekatronik mühendisliği laboratuvarsız pek bir şeye benzemiyor. Yani kağıt üstünde, tahta üstünde mekatronik mühendisliği gerçekten çok anlamsız. Genellikle laboratuvarda geçiyor günlerimiz. Üniversite genelinde yüz on beş tane laboratuvar var. Bunların yirmi iki tanesi mekatronik mühendisliğine ait. Ee, üniversitenin genel olarak görüşü mühendislik eğitimi laboratuvarsız olmaz. Laboratuvar eğitimi olması lazım. Bunun için çok fazla yatırım yapmışlar. Bu da bizim için çok iyi bir avantaj. Ee, sınıf mevcutlarımız çok fazla değil. Ee, yirmi otuz kişiyle laboratuvara giriyoruz ve her insana bir ekipman düşüyor. E, bu da tabii mühendislik için olmazsa olmaz. Şu an bulunduğumuz yer e, robot hayvanat bahçemiz. Biz dördüncü sınıfın sonunda biyosimlenmiş robotlar yapıyoruz. Yani hayvan robotları yapıyoruz. Geçen sene yapılan bir robot at robotuydu mesela. At robotunda ilk önce atın fizyolojisini inceliyoruz. At ne yapar, e, işte hangi açı değerleriyle koşar, ayakları vesaire. Bunları ilk önce araştırıyoruz biz. Daha sonra ikinci dönemde de bunu artık robot haline getiriyoruz. iki bin iki yılında bizim üniversiteyle beraber başka bir üniversitede toplam iki bölüm olarak kuruldu mekatronik mühendisliği. Yıl şu an iki bin on dört ve Türkiye'de otuz beş tane üniversitede şu an mekatronik mühendisliği var. Demek ki mekatronik mühendisliği bu on iki senelik bir süreçte bayağı bir gelişmiş. İleride de gelişmeye çok devam edecek. Artık mekatronik mühendisliği ara bir mühendislik değil de inşaat mühendisliği, elektronik mühendisliği gibi kendi başına bir mühendislik olma yoluna gitti. Mekatronik mühendisliğinde artık biz ana mühendislik diyoruz. Çok klasiktir. Her mekatronik mühendisi bitirince savunma sanayisinde çalışmak ister. Ben de savunma sanayisinde çalışmak istiyorum ama savunma sanayisinde çalışırken de yan taraftan da akademik hayatıma da devam etmek istiyorum.